If you don't wanna see me, did a full one eighty, crazy. Thinking about the way I was, did the heartbreak change me? Maybe, but look at where I am.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, biraz sesim hasta gibi geliyor olabilir ama neyse. Hiç sıkıntı değil. Bugün sizlere Avakin Life'a nasıl başladığımı anlatacağım. Ben direktmen başlamak istiyorum şu an yani. Direkt anlatmaya başlayacağım. Ben ilk önce ta çok eskilere gidiyoruz. beş altı yaşımdayken bir tane küçücük tabletim vardı. Ona hiç bilmeden indirmiştim Avakin Life. Ta o zamandan başlamıştım. Ondan sonra yani ondan sonra ben hiçbir şey anlamadım. Yani anladım anlamadım yani oldum. Ondan sonra hiçbir şey anlamayınca da e, sildim. E, ondan sonra birkaç yıl sonra arkadaşım, bir arkadaşım, hatırlamıyorum ismini, çok eskiydi çünkü. Bir arkadaşım geldi bana dedi ki Avakin Life diye bir oyun var. Çok güzel bir oyun dedi. Ben oynuyorum dedi. İşte ondan sonra ben de indirdim orada. Arkadaşım söylediği için annemden izin alıp indirdim. Ondan sonra oynamaya başladım. Baya baya geliştim. Yani beş oldum, on beş oldum. Yani beş oldum, on oldum, on beş oldum falan. Level kastım yani baya. Arkadaşım o sırada para hilesi yapıyordu sürekli. Ama biliyor musunuz, biliyor musunuz bilmiyorum. Yani çoğu kişi biliyordur diye düşünüyorum. Apple'larda şöyle bir sıkıntı var. Hiçbir şekilde mod yapamıyorsun. Ve hiçbir şekilde mod yapılmana, yapmana izin vermiyorlar. Para hilesi yapmana izin vermiyorlar. Ya şunu yapacaksın ya bunu yapacaksın diyorlar. Yani mod kullanıma izin yok Apple'larda. Ve şöyle bir sıkıntı da var. Ee, arkadaşlar bizde hani para yatırma olayı var ya. Biz, ben çok para yatırıyorum. Ee, mesela para yatırdığımda da arkadaşlar bizde para daha fazla oluyor. Yani mesela siz yedi lira veriyorsunuz, biz ona yirmi lira veriyoruz. Öyle bir şey oluyor Apple'larda. Neyse, bu konuyu geçelim. Mod kullanıp sürekli gelişti, gelişti, bir sürü kanat, şey aldı. Bir tane de onun ablası vardı, Cansu diye.
Şu an çok kötü yerlere gidiyoruz ama sizin alakasız olduğunuz yerlere gidiyoruz. Cansu diye bir ablası vardı. O, o bana kanat atmıştı o, o hesabıma. Ona kanat atıp set atmıştı. Arkadaşım gizlice onun hesabına girip bana kanat ve set atmıştı. Ondan sonra ben o hesabımı bırakamadım. Ondan sonra on yedi levelde ben hani çok gereksiz şeylerim vardı. Çok gereksiz kıyafetlerim falan vardı. Hepsi hani böyle Mystery Box'tan gereksiz şeyler çıkar ya. Hep onunla doluydu. Ondan sonra hiç para kazanamıyordum. O sıralar çark yoktu. Hiçbir şekilde para kazanma gibi bir şeyim yoktu. Ondan sonra arkadaşlar ben de şöyle bir şeye karar verdim. Bir tane mod modu denemeye başladım. Denemeye çalıştım. Ama tabii o zaman safmışım. Apple'larda olduğunu unutmuşum gibi bir şey olmuş. Ondan sonra o modu kullanmaya başlamışım. Yani kullanamadım. Yani o modu kullanmaya çalışmışım. İndirmişim falan. Ondan sonra ben hesabımdan çıktım. Kendi ellerimle çıktım. Ondan sonra on yedi leveldim. Bayağı bir eşyalarım vardı. Çok iyiydim. Neyse, kanadım falan vardı. Bir sürü animasyon setim vardı. Hepsini kaybettim. Ondan sonra o yeni hesap açıp Daily Rewards diye bir bölüm var ya. İlk başta sana böyle para birimleri veriyor. iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli. altı tane iki yüz elli veriyor. Sonra da bin veriyor falan. İşte günlük girersen bunları veriyor falan işte. İşte onlar, onları kız yedi bin yedi bin yapmıştı. Ben de bunu neden denemeyeyim diye düşündüm. Ondan sonra denedim. Tabii ki de olmadı. Asla olmadı. Ondan sonra da ben baya baya ağladım. Neden kapattım hesabımı falan diye. Ben şey miyim, dağıtmayayım diye söylendim kendime. Ondan sonra bu hesabımı açtım. Yani şu an kullandığım hesabımı açtım. Şu an arkadaşlar diğer hesabımdan kat kat daha iyi. <coughs> Ay. <laughs> Neyse. Diğer hesabımdan kat kat daha iyi. Bir sürü şeyim var. Eski hesabımı gösteririm. Şuralarda bir yerde profil resmi vardır. Ekrana getireyim ya da ben.
Yani çok az şeyim vardı bu hesabıma göre. O yüzden yani şu an mutluyum bak. Şu an kapattığıma mutluyum ama eskiden asla değildim. Şu an iyi ki kapatmışım diyorum. Sadece tek özlediğim şey e, kanatlarım. Onun dışında bir de benim bir tane tacım var, görüyorsunuzdur profilde. O tacımı ben çok seviyordum. O tacımı çok sevdiğim için yani bırakmak istemediğimden dolayı e, böyle Mystery Box'u çok açmaya başladım. Oradan çıkmıştı bana o kanat. Ay kanat diyorum ya. Şey işte tac bana, bana oradan çıkmıştı. İşte bir sürü açmaya başladım. Bir gün o kadar şanslıydım ki bana bir sürü şey çıkıyordu. Yok kıyafettir, hiç böyle elmas falan çıkmıyordu. Ondan sonra bir tane şey çıktı. O istediğim e, tacdan çıktı. O, o gün inanılmaz mutluydum. Yani Allah'ım sana şükürler olsun diyesim geldi ve yaptım da. İşte benim Avakin Life hikayem böyle. Şu an on sekiz levelim. Eski hesabımda on yedi leveldim. Ve şu an gerçekten inanılmaz mutluyum böyle bir şey yaptığım için. Almadığım şeyleri aldım. Sadece tek sıkıntım kanat ve animasyon set olabilir. Çünkü çoğu animasyon setim yok şu an. Yani eski hesabımdan daha az animasyon setim var. Evet, benim Avakin Life hikayem böyle. Eğer yani beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz ne yapın artık bilmiyorum. Ee, bu videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Uzun zamandır video atamıyordum. Bunun hakkında da konuşacağız bir videoda. Uzun zamandır, hatta şimdi söyleyeceğim. Şu an çok merak meraklandım. Merak. Ben çok merak edici biriyim. E, meraklıyım. İşte onun için anlatacağım şu an. Ee, şimdi arkadaşlar benim video atamamamın sebebi video fikri bulamamam. Asla video fikri bulamıyorum. Yani hiç yok. Aklımda hiçbir şey yok. Yani yardım etmenizi tavsiye ederim. Yap, yapmaya da bilirsiniz. Bu size kalmış. Bana bir şey yazın. Lütfen. Hiçbir şey yapamıyorum. Yani en fazla May'nin hayatı diye bir videom vardı. Ona devam edebilirim. Yani başka ne yapabilirim? Hiçbir fikrim yok gerçekten şu an.
Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
오늘부터 나나나 Bitch 나는 solo. Bitch 나는 solo.